Kanada'daki İzmirli okurmuş.
Yok. Bugün onu kaldıramayabilirim.
Onu okumuştum.
Hayır, ama buradaki grup bilmiyor onu.
Biliyorum ya, sadece sadece
Onlar da her şeyi biz öğretemeyiz hocam yani.
Ben biliyorum hocam.
Şeyden önce mi öğrenmiştiniz Cengiz Bey'den?
20, 25 sene önce.
Ben yıllar önce öğrendim onu. Soğuktan perişan olmuş hani İzmirli en sonunda dönmüş geri o.
Ha.
Evet, tam 21 sene oldu.
O kadar kibar değildi tabii bu.
21 sene mi oldu?
Tabii.
<laughs> Eyvah.
Hocam siz ilkokulda falan beraberdiniz herhalde Cengiz Bey.
Aslında biraz evvel hani Nursel'in dediği gibi biz de bir akraba çıkabiliriz.
Halbuki hoca da bizle öğrenmişti bunu.
Hiç konuşmadık değil mi?
Onun daha o konuya gelmedi.
Gelmedik. Hani okuduğumuz okullara falan girişmedik.
Hikayeyi dinlemek ister misiniz?
O aldı başını gitti üniversitelere, ben liseden sonra meslek hayatına atıldım falan.
Sanırım kimse istemedi.
Biliyormuşum.
İstemiyorsanız kültürsüz kalırsınız.
Tamam oku hadi oku.
İstemiyorsanız istemeyin, bana ne?
Çok mu ısrar ediyorum?
Evet.
Tamam. Ben.
Hadi oku.
Hoca bir gün, yani Selma Hanım. <laughs>
Bak kötü bir şey çıkar, pişman olursun.
Bilmiyorum ben arkasını bilmiyorum, yemin ederim.
O zaman başlama. Selma diye başlama.
Hoca bir gün, yani herhangi bir hoca, yolunun üstündeki mezarlıktan geçmektedir. Ayağı kayar, yeni kazılmış bir çukura yuvarlanır. Hemen toparlanıp kalktığında bakar ki üstü başı tozlanmış. Tozlarını silkelemek için üstündekilerini çıkardığında aklına birden iyi ki siz değilmişsiniz bu. <laughs> Hazır çukura girmiş ve soyunmuşken kendimi ölü yerine koyup şuraya uzansam, bakalım sorgu meleği geldiğinde ne soracak öğrenmiş olurum diye bir fikir gelir. Çukura boylu boyunca yeniden uzanır.
Çok dahiyaneymiş bu.
Tam o sırada kulağına şangur şungur sesler gelmesin mi? Hoca kıyamet koptu sanır, fırlar mezardan. Meğer o sırada bir kervan geçmekteymiş oradan. Hoca mezarlıktan fırlayınca katırlar ürküp kaçar. Kırılmadık ne fincan kalır ne kase. Kervan sahipleri çok öfkelenir, ellerine birer sopa alıp koşarlar hocanın yanına. Bire sen kimsin, burada ne işin var, ben ölüyüm der hoca. Peki çukurun dışında ne işin var senin? Dünyayı seyre çıktım. Ötekilerin öfkesi zaten burnunda. Ya öyle mi derler, biz sana dünyayı bir güzel seyrettirelim de gör. Sopalarla temiz bir dayak atarlar hocaya. Hoca zar zor toparlanıp eve döndüğünde onu karşısında perperişan gören karısı şaşkınlıkla efendi neredeydin sen böyle diye sorar. Hoca sorma hatun sorma, öteki dünyadan geliyorum der. Hocanın alay ettiğini sanır kadıncağız. Ya öyle mi, ne var ne yok oralarda diye sorunca hoca bir köşeye yığılıp kalırken cevap verir. Fincancı katırlarını ürkütmezsen bir şey yok. İşte fincan, işte katır. Hoca bulmuş boş bir kabir. Ürkütmüş yüklü katırları. Gerisini tamamlayın bu kadar. <laughs>
Hayır.
Yani bu bilgi için teşekkür ediyorum. <laughs> Hayatımda hep bunun eksikliğini duymuştum.
Çok aydınlandım.
Ağzınıza sağlık.
Bir gün katıldığınız Kim Milyoner Olmak şeyinde bu soru geldiğinde
Bir gün bir küçük kelebek.
Evet.
o paraları kazandığınızda.